Ben Hasan Öztürk, Zonguldak Devrek'te yaşıyorum. Bu motorum iki bin yedide trafiğe çıktı. Yanı sepette her şey ruhsata işli. Yani kaskını tak, Türkiye'nin her yerine git. Fakat ben, e, şu ana kadar, e, yirmi dokuz Ekim hariç, e, Türk Devrek'ten dışarı çıkmış değilim. Ha, yirmi dokuz Ekim'de de Devrek'te bizim bisiklet yarışlarımız oluyor. Gençlik ve İl, Gençlik İl Müdürlüğü'nün, e, düzenlemiş olduğu. Buradan Zonguldak Valiliğine kadar gidiyoruz. Onlara bisikletlere eskortluk yapıyoruz. Yani bunun dışında ben devrenin dışına çıkmış bir insan değilim. Fakat bana, e, dün gelen tebligattan dolayı bana işte ceza yazmışlar. on birinci ayın yirmi biri iki bin yirmi iki tarihli, e, İstanbul Ankara Karayolu Otopazarı, e, Adapazarı'dan giriş yapmışım. Yeni Çağ'dan çıkış yapmışım. Yani paralı yol kullanmışım. Oysa ki ben oralara bir de gecenin saat, e, yarımı o saatlerde motorla oradan geçemezsin zaten. Çünkü soğuk. Benim bunun zaten oraya kadar gitmemin bir olasılığı yok. yüz elli cc bir scooter motor var bunda. Kayışlı. E, bunun dışında ben yani yirmi lira, e, H G S'den yetersiz bakiye diye yirmi lira ceza yazılmış. E, yaklaşık on birinci ayın yirmi biri iki bin yirmi ikiden bu yana bu yirmi lira yüz altmış beş lira olmuş. Bu bana kesilen cezanın düzeltilmesini istiyorum. Ve benim gibi başka vatandaşların da mağdur duruma düşmesini istemiyorum.